Merhaba gizem severler. Bugün sizlere Zodiac katilinin tüyler ürpertici sırlarını açıklayacağız. 1960'lar ve 70'lerde San Francisco Körfez bölgesini terörize eden bu gizemli katil, işlediği cinayetlerle tarihe geçti. Zodiac, polise ve basına gönderdiği şifreli mesajlarda 5 kişiyi öldürdüğünü itiraf etti. Fakat gerçek kurban sayısı bundan çok daha fazla olabilir. İlk şok edici gerçek, Zodiac'ın şifreleri hala tam olarak çözülemedi. 1969 yılında gönderilen 4 şifreden sadece biri kesin olarak deşifre edildi. Bu çözülen mesajda katil, öldürmekten zevk aldığını ve cennette köleleri olacağını iddia ediyordu. İkincisi, katilin kimliği bugüne kadar bir sır olarak kaldı. Yıllar içinde birçok şüpheli sorgulandı, fakat hiçbiri kesin olarak Zodiac olarak tanımlanamadı. 2020 yılında bir grup amatör dedektif, Gary Francis Poste adlı bir adamı katil zanlısı olarak öne sürdü. Ancak bu iddia da kanıtlanamadı. Zodiac'ı diğer katillerden ayıran bir diğer özellik ise kendine özgü sembolüydü. Çember içinde bir artı işareti olan bu sembol, şifreli mektuplarının çoğunda yer alıyordu. Son olarak, Zodiac'ın kurban sayısı tam olarak bilinmiyor. Katil, mektuplarında 37 kişiyi öldürdüğünü iddia etse de polis sadece 5 cinayeti doğrulayabildi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla gizem ve heyecan için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.